Tamam, yolladın mı hepsini? Tamam, o iş sende artık. Tamam, Mustafa'yı sorgulayan...
Konuş konuş Münir. Gizlimiz saklımız kalmadı nasıl olsa. Bütün kirli çamaşırlar ortada.
Ne oldu adamlara?
Hepsini İstanbul dışına dağıttım. Mustafa'yı o fabrikaya götürdüğümüzü bilen hiç kimse kalmadı İstanbul'da. Onu söylüyorlar. Ya ne yapacağız? Nasıl bulacağız bizim salakları? Geri zekalılar iş yaptılar. Onlar herhalde.
Hadi inşallah.
Alo? Ödemeli ya. Kesin onlar. Alo.
Mustafa ben.
Günaydın. Günaydın Serkan. Nasılsın?
Yaralıyım.
Biliyorum, biliyorum. Haberim var. Herkesin haberi var. Ne yaptın sen salak herif, ha? Hepimizin başını belaya soktun.
Yardım et bana.
Sana artık kimse yardım edemez.
Bak kötü durumdayım.
O mu?
Beter ol Allah'ın ahmağı. Neredesin sen?
Ya ne bileyim, Riva'ya yakın bir yerlerdeyim. Bana bak, acilen bir yer lazım bana. Vaktim çok az. Çabuk ol lütfen.
Senin için güvenli bir yer yok artık. Elimizden gelen her şeyi yaptık akıllan diye. Ama buraya kadar. Senin için yapabileceğimiz hiçbir şey yok.
O zaman sizin için de hiçbir yer güvende değil. Bak ben güvende değilsem siz de güvende değilsiniz demektir.
Sen kimi tehdit ediyorsun be? Bizle uğraşacağını önce kendi kurtar.
Bana bak, yardım etmezseniz bana pişman olacaksınız.
Elinden geleni ardına koyma salak herif. Yeter be! Neredeysen orada kal. Yakalan, geber, umurumuzda değil.
Tehdit mi ediyor? Mustafa'ydı değil mi? Çocuklar için şantaj mı yapıyor?
Hayır, öyle bir şey yok abla ya.
Çocukların hayatı tehlikede değil mi?
Hayır ablacığım, sakin ol. Yok öyle bir şey.
Sıra onlarda değil mi?
Ablacığım sakin ol, ne olursun. Sakin ol.
Ne oldu?
Ablacığım lütfen.
Devam edin. Bir kopyayı savcı beye gönderin.
Ne yapıyorsun be?
Tamam, aynısından alacağım sana, merak etme.
Alırsın.
Bak, bana yapılan hiçbir şeyi unutmam, tamam mı? İyiliği de kötülüğü de. Siz bana iyilik yaptınız, bunun karşılığını göreceksiniz.
Kızardın sen. Yaran mikrop aldı herhalde.
Tamam, biraz uyuyayım ben. Akşam karanlık basınca buradan çıkar giderim.
Bir yere gidemezsin. Hadi kalk. Götüreceğim seni.
Ya kalkacak halim yok benim.
Ben yardım ederim sana. Hadi kalk. Buradan ayrılmayın. Kimseyle de konuşmayın. Bacaklarınızı kırarım ha.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.